Yepyeni videolar akşamlar videomuzda gameplay olacak. Bu ara bütün maç konuşacağım maalesef. Oğlum, konuşmaktan nefret ediyorum ya. Allah çarpsın öyle maalesef. Neden ses kaydetmiyor bu? Maalesef uygulama. Veya daha da aynen ses kaydetme uygulama. O yüzden öyle bütün maç konuşacağım, Allah yardımcım olsun artık. Bu arada sen de bu Victor abimizi mutlu etmek istiyorsan kanala abone olabilirsin. Uf ya. Bu ara beş yüz abone oldum. Gene söylüyorum. Herkese teşekkür ediyorum. Bu ara eskiden biri her videoma dislike atıyor. Biri beni yıkmaya çalışıyor. O da maalesef adam o kadar gün her gün video atarken at, ata ata adam artık vazgeçti. Dislike atmaktan daha videomu bile giremiyor. Adam videomu giriyor, dislike atıp çıkıyor. Bu da beni etkiler mi? Hiç etkilemez zaten. Tam da tersi, daha çok seviyorum. Daha çok seviyorum. Neden dislike atınca seviyorum? Çünkü daha benim benim düşmanım da o da yani. Seni ne tanıyorum ne de biliyorum. Artık adam da gitti. Videomu izlemiyordur şimdi büyük ihtimalle. Da like atan herkese teşekkürler. Size tek tek seviyorum. Siz kral adamsınız. Bir de şu ana kadar yani üç aydır buradayım. iki buçuk üç aydır şu YouTube'dayım. Yani bir kere bile şey olmadı ya. Sadece hayat bak üç ayda iki yorum şey yaptı ya oldu. Olumsuz şey yaptı. E, yorum geldi. Çok sıcak ya. Uf, yanacağım. Yani sadece iki tane şey geldi. Bu bota bayıldım anasını satayım. İki tane olumsuz yorum geldi. Yani birinin küfür var. Birine hakaret var. Ona hiç kafama takmıyorum. Biliyorlar küçük kanallar hemen etkileniyor diye falan. Yani buradan size söyleyeyim, istediğiniz kadar küfür edin, umurumda bile değil. Bu ara artık zaten hiç kimse küfür etmiyor. Yani dediğim gibi üç ayda iki kere bir küfür ediyor, küfür ediyorlar. Onlar da amacı zaten insan değil ki. Küfür eden insan olsa ne küfür etsin adam. Boşu boşuna. Burada şey çekiyoruz, eğitim çekiyoruz. Adam gibi küfür ediyor. Mesela ben geçen gün şimdi D M'leri koymayayım ya da koyayım eğer inanmıyorsanız tabi. Kaç D M geldi? Çok durmayla alakalı. Yani ne diyeyim? dört yüz altmış aboneydim o zaman, yeni video atmıştım hani Club Open şeyle alakalı, maçla kayıt alakalı. Kaç tane mesaj gelmişti? D M gelmişti. Yani bir yetmiş tane geldi, o kadar söyleyeyim. Hiçbirini geri çevirmedim. Allah çarpsın. Tek tek hepsini cevapladım. O yetmiş kişiden üç dört kişisi abone oldu yani. O kadar düşünün siz ya.
Ya boşuna emek veriyorum. Adama hem bakıyoruz, cevaplıyorum, öğretiyorum. Adam abone olmuyor, canın sağ olsun. İster ol, ister olma. Nasıl istersen artık öyle yap. Eğer beni desteklemek, desteklemek istiyorsan abone ol. Mesela benim amacım zaten YouTube'a parayla için alakalı hiç değil. Zaten parayla başlayan YouTube'a hemen vazgeçer ki. Bir ayda bırakır ya. Yani para için başlayan. Ben niye başlıyorum? Niye başladım şu YouTube'a? Tanınmak için. Mesela önceden TikTok indirdim. Allah korusun bir daha aklıma gelmez inşallah. Yani öyle şey geldik, Allah çarpsın. Öyle videolar vardı ki, vardı ki ben orada iki hesabım vardı. Biri yirmi bin takipçiydi. Biri üç bin falan takipçiydi. Ya boş iş ya TikTok. Hem kavga ediyorlar, prim için bir ana bacı söylüyorlar. Dedim bu TikTok boş ya. Yani düşün, adam canını basıyor, kaç izlenme? beş yüz bin izlenme. Biz maşallah on kişi bir, on, bir versus on atıyoruz, beş yüz izlenme. Yani öyle bir şey görmedim. Adam keşfete düşüyor. O yüzden Allah unuttursun şu TikTok'u aklından artık. İnşallah hiç geri dönmem ve yüklemem ya. Ya nasıl bir uygulama TikTok, Allah çarpsın. Açıyorsun öyle videolar geliyor ki yani intihara gideceksin az kala. Allah korusun tabii. Ya o kadarını söyleyeyim ya. Orada primler, küfredenler, maşallah kendini oyuncu zannedip bir tane adam vuramayanlar, olumsuz yorumlar. Daha ne sayayım ki maşallah. O yüzden TikTok varsa kesinlikle silin derim. Ha şimdi yüz takipçiniz vardı, iki yüz takipçiniz vardı. beş yüz olunca ya bin olunca falan daha çok büyüyünce inanın herkes size küfreder. Prim için kasar, ana bacı söver. O yüzden TikTok'u sildim. Artık ne düşman varsa bıraktım. Var ya kaç ne zaman kaç ay önce sildim şu TikTok'u. Hatırlamıyorum ya. üç ay oldu TikTok'u bile giremen yani. Aç yapsın TikTok değil anlatayım. <laughs> Tövbe, başka isim koysunlar şunu. Yani bir de e, YouTube para kazanma açılsa bile yani ben YouTube hiç bir zaman iş olarak görmem. Ya on sekiz yaşındaki adam gibi, yirmi on dokuz yaşındaki adam gibi çalışmayıp YouTube şeyi gören değilim Allah'a şükür, öyle de olmam. İş olarak görmeyeceğim ben tabii YouTube'u. Ben hem çalışıyorum sabahları, gelip akşamları edit yapıp video atıyorum mesela. Saat bire kadar, ikiye kadar videolar açıyorum.
Yani bir de açı, açılsa yani bir de para kazanma açılsa kendime bir telefon alıp yani kazancımın yüzde otuzu U C yollarım. U C yollarım, aynen öyle yaparım yani. Allah aşkına zaten şu YouTube'a para için gelmedim. İnşallah da öyle hiç olmaz. Hiç fikrimde değiş değiştirmem yani. Yani siz de böyle şey istiyorsanız, yani gameplay videosu falan istiyorsanız çekerim mesela haftada bir, iki haftada bir. Hiç fark etmez benim için. Hep taktik videosu çekeceğiz değil yani. Taktikler bir yere kadar biter hani. İnşallah mesela içerik bulmakla çok zorlanıyorum ya. Her gün ya sabahları işteyken bazen boş oluyorum. Ya bütün gün ne çekeceğim, böyle mi çekeyim, bu izlenir mi, izlemez mi, öyle bütün gün uğraşıyoruz. Bir de bu ara ne iş yaptığımı sorarsanız şey iş yapıyorum, kırtasiye. Kırtasiyede çalışıyorum. Ara sıra boş oluyorum, video çekiyorum. Sabahları akşamları edit yapıyorum. Yanlış yerde durdum ya. Üç kişinin önünde durulur mu ya? Neyse bizim adam bitirdi Allah'a şükür. Hı, araba geldi. altı X M yedi yüz olur mu ya? Canı az ya. Aha. Ya şu M yedi yüz altmış iki altı X takıyorum ya. Sinirim bozuyor ya. Son bir kişi kaldı. Hadi köyüne. <laughs> Fatih abimiz. Hadi köyüne. Fabi ya. Şimdi o adam, o kadar adam nerede bulacağız ki dört kişi bu alanda. Şimdi sondakiler öyle pusuyorlar ki maşallah. Az kala aç olacaklar yani. Araba. Bismillah. Son iki kişi kaldı. Ya bu kafam çok iyi ya. Groza altı X olur mu Allah, Allah aşkına? Groza altı X olur mu ya? M dört varken ne gerek var ki Groza'ya? Hadi sonunda ya. Maşallah, of bu mısırlar var ya, Allah çarpsın bu mısırlardan korkun. Adamlar öyle pusuyor ki maşallah. Yani az kala telefonu kırarsınız, öyle pusuyorlar ya. Neyse adam solda, sesini aldım. Bir dakika kardeşim, al sana bombe. Ağzını sok. Sağa geçti. Allah belanı, şimdi sola geçti ya. Adam da iyi ses kasıyormuş. Hadi bismillah. Bomba da kalmadı. Şarjör değiştiriyor. Kankim. Hadi dön köyüne. Bakayım kaç kill.
Nasıl lan? sekiz leş M V P mi oluyor? M V P o söylemiyorum ya. Ağzımdan çıkmıyor. Bakayım on yedi, yirmi beş kille temiz. Bir de başka bir tane gameplay videosu var bende. Onu da istiyorsanız atarım. Hadi hoşça kalın. Görüşürüz.